Arkadaşlar hepinize merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere akrep burçları için Mart ayının sekizi ile on dördünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Arkadaşlar ben de Akrep Burcu'yum. Yeni katılan arkadaşlarım için söylüyorum. Kendim için de dinliyorum. Bireysel bakım istiyorsanız da bakımlarımız randevuludur arkadaşlar. Daha detaylı bakım için. Evet, e, şimdi senin e, hane içi toplanmaların çok olacak ya da davetler mi vereceksin? E, seni mi çağıracaklar bilemiyorum ama ailesel bağlarınızın kuvvetleneceği bir dönemdesin. E, ve burada temiz bir gözyaşın var, sevineceksin, bir mutluluk yaşayacaksın parayla alakalı. Bu senin çoluğunla çocuğunla alakalı da bir şey olabilir. Senin kendi şahsına ait de bir para durumun olabilir. E, bu sıralar hem çocuklarından sevineceksin, güzel şeyler duyacaksın. Hem de kendinle alakalı bir başarı elde edeceksin maddi yönlerden. Senin kaybın olmuş olabilir Akrep Burcu. Ee, bak sen bir kayıp yaşamış olabilirsin. Hanenin içinde de olmuş olabilir. Seninle alakalı değilse bile yaşadığın birisinin bir sıkıntı yaşadığını görüyorum. Ama tabii seni de etkileyen bir durum. Rahatlayacaksın bak sen. İşte e, hane içi ne olursa bu kişi sorununu halledecek, bir başkasından sebepse bu para kaybı bir sorununu halledecek ya da sen kaybettiysen bunu yerine koyup rahatlayacaksın. Güzel düşüncelerim var. Hiçbir konuda endişe kaygı etme diyor bakım. Yani senin bir parayla alakalı gerçekten büyük bir sevincin olup bir de aşkla alakalı bak beklediğin birisinin sana adım atacağını görüyorum. Ama bu adım çok gecikmiş. Çoktan beri bekliyorsun. Ve beğendiğin, etkilendiğin birisiymiş sanki bu da. Ee, ağır hareket ediyor bu kişi. Ee, seni ya çok yakışıklı görüyor ya çok güzel görüyor. Aslında auranız birbirine çok uygun. Ama e, bu insan seni biraz uğraştırmak istiyor. Senin e, sana bir güvenmek istiyor sanki Akrep Burcu. Ama sen diyorsun ki yani benim de güven, güvene ihtiyacım var. Yani sen aradığını bulamıyorum diyebilirsin aşk hayatında. Yani senin istediklerin seni yoruyor olabilir. Ya da senin istemediklerin seninle olmak istiyor olabilir. Biraz böyle kısmetinde bolluk var ama dediğim gibi bunları yaşıyor gibisin.
Ee, şimdi hayatındaki e, bir dönüm noktan gözüküyor burada. Hayatınla alakalı gerçekten dönüm noktasındasın ve güzel kararlar alacaksın. İşinde böyle bir bereket var. Maddi yönden bir destek de vermek isteyebilirsin birine. Az da olsa bu destek birini sevindirmek isteyeceksin bu dönemlerde. Ve kapalı bütün kapıların açılmış arkadaşım. Ee, adım atacağın her konuda karşılık alacağın bir dönemdesin. Ev içinde biraz soğukluk var. Evliysen eşine karşı olabilir ya da kiminle yaşıyorsan bir sıkıntılar olabilir. Ama sonuç olarak güzel bir dönemdesin. Sorunlarını çok büyüteceğini görmüyorum. Sadece iç huzursuzluğun olabilir. Keyif alamayabilirsin. Biraz böyle gözüküyor sanki. Dua ediyorsun ya da işte e, duaların çok böyle bu sıralar böyle dileklerin, isteklerin çok gözüküyor. Ve ne ibadet, yani ibadet amaçlı çok böyle bir alanın var sanki. Çok da güzel, e, sana iyi gelecek. Üzerindeki ağırlıkları su enerjisiyle atabilirsin. Suyla alakalı istediğin şey sana iyi gelebilir. Doğa sesi, su sesi gerçekten Akrep Burcu seni rahatlatabilir. Ve nazarı da bu şekilde koruyabilirsin. Hem okumalarınla hem de böyle duş almak. E, su yani sana çok iyi gelen şeyler olarak görünüyor. Meditasyon, olumlama yapanlarınız var gibi sanki böyle bir uğraşlarınız var. Alanınız çok kuvvetli. Böyle bir geniş bir alanınız var sanki. Bir enerjiniz var sizin. Hisleriniz çok kuvvetli. Önceden bir şeyleri çok derinden hissediyorsunuz ve bunu, bu hissettiklerinizi yaşadığınızı görüyorsunuz sonrasında. Ve biraz uyku düzensizliğiniz olabilir arkadaşlar. Yorgunluk olabilir. Bir telaşlarınız olacak bu sıralar. Ve çocuğun varsa çocuğunu sevindirmek isteyebilirsin. Çocuğunla alakalı bir şeylere gerçekten sevineceksin bu sıralar. E, çocuk mevzuları çok gündemde ya da çocuğun yoksa olabilir. E, yeni doğum haberi alabilirsin ya da e, birisinin hamile olduğunu duyabilirsin. Ama bu durumlar mutluluk verecek ya da olmuyorsa çocuğun e, buralarda da bir sürpriz gelişmeler yaşanabilirmiş arkadaşlar. E, malınla mülkünle alakalı elinden çıkartmak istediğim bir malım var. Satış olarak hissediyorum daha çok ya da almak da istiyorsan almak da olabilir. Daha çok satış hissettim. E, ya da bir e, ta-, tadilat durumları ya da evinin hoşlanmadığın bir şey mi yaptırıyorsun? Ya da bir yerde bir sıkıntı çıktı, ek gider, ek gider olarak görünüyor. Bunları yaptırıp elinden bir malını çıkartmak isteyebilirsin. Araban mı artık bir değişim de gözüküyor. Ya satmak ya almak, bakın bu da olabilir. Ama değişime de çok açıksın. Yani ne içinden geliyorsa onu yapacaksın. Sadece tez canlı olma arkadaşım. Ee, biraz huzursuzsun, keyfin yok. Gerçekten enerjin düşmüş. Aslında çok sıcakkanlısın, çok sevecensin ama bunu göremeyenler var. Ya da seni ilk görüşte e, E, yani nasıl desem, sana bir şeyler yakıştırılıyor. Ya çok çapkın görüyorlar seni ya işte bilemiyorum, erkeksen de bayansan da hani böyle görünüyorsun. Dıştan böyle bir değişik hani görüyorlar seni ilk bakışta. Ama iç dünyanda çok farklısın. Çok iyi ve merhametli olarak da gözüküyorsun arkadaşım. Yanılgı diyor. E, başlarda seni böyle yanlış anlayabilirler, tanıyabilirler, bu şekilde yargılayabilirler. Ama aslında seni tanıdıkça da severler seni gözüküyor. Ee, her insana kalbini açmıyorsun, her insana duygu besleyemiyorsun sen. Ama etkilendiğin birinden de kolay kolay vazgeçmiyor gibisin Akrep Burcu. Ama sana şu sıralar e, güzel bir durumlar e, geliyor, yaklaşmış yani sevineceksin aşk hayatında. Ama iş konularında da gerçekten çok bereketin artıyor. Ama iş konularını çok dillendirme. Para konularını da çok dillendirme. Anlatma arkadaşım. Çok iyi anla, arkadaşların olabilir, çevren olabilir ama yine de kendini yalnız hissediyorsun. Yine de güzel şeylerini anlatma. En sevdiklerine bile. Gerçekten işin gücün rast gitsin. Çok nazar alıyorsun sen. Görüntü olarak ya çok yakışıklısın dediğim gibi ya çok güzelsin. Bak çok e, nazar alıyorsun sen. Bu sıralar bu hafta nazar etkileri çok olacak senin üzerinde. Evet, yakın bir süreçte bir kutlamaya, bir davete gidebilirsin. Ee, yakın süreç dediğim yine bir aylık bir süreç olabilir ama sen e, bir davete gideceksin, çok dikkat çekeceksin. E, avran çok yüksek gerçekten, alanın çok böyle değişik çıkmış. E, ve bu sıralar muradın gerçekleşecek. E, bir haber alıp bu habere çok mutluluk yapacaksın. Çok böyle çok derken sevineceksin yani arkadaşım. Burada bir coşku var. E, hediye düşünüyorsun. Bir özel gün var bir arkadaşının ve hediye almak isteyeceksin ya da bir nikaha katılacaksın. Günü yaklaşmış olabilir. E, bir ziyaret edeceksin. E, bir hastayı da ziyaret etme durumun var arkadaşım. Bu bir arkadaşın da olabilir bu hasta. Bak e, bir tedavi gören birisi gibi bu ya da bir yakının olabilir, ailenden birisi gibi. Hangisine uyuyorsan, çünkü buradaki işaretin anlamı yakın hissettiğim birisinin bir rahatsızlığını görüyorum ama iyiye gidecek. Bu süreç yaşanacak ama. Melek kanatlarım var. Böyle açmışsın evini, çoluğunu, çocuğunu, evliysen ya da aileni gerçekten koruyorsun. Kötülüklerden korunuyorsun ve ya da ko- seni koruyorlar. Bak seni de koruyorlar olabilir. Burada iki üç kişi bir araya gelip bir yemek ortamınız var. Ya sen bu yemeği birine sunacaksın, hani bir davet edeceksin birisini ama birkaç kişi olarak görünüyor ya da e, sen davet edileceksin.
Ee, ama kalabalık ortamlarda pek kendini rahat hissetmiyorsun. Şu sıralar bir keyfin yok, huzursuzsun. Ama keyfini yerine getirecek durumlar yaşanacak. Biraz akışa bırak kendini arkadaşım. Ee, çok kafanda kurma hiçbir şeyi. Düzensiz uyuyorsun ve kafana çok şeyler getirebilirsin aklına. Biraz bilinçaltın dolu, rahatlamaya çok ihtiyacın var. Düşünce olarak her şeyi bir anda düşünüyorsun. Sorguluyorsun, kendinde hatayı buluyorsun, yanlışım ne diyorsun. Ee, yanlış yok arkadaşım. Bazen bazı şeyler bize hayırlı değildir, olmaz. İşte arka planda bunu göremiyor olabiliriz. Bir şeyler gecikiyorsa da e, zamanı değildir. Ama ille de olmayacak da değildir. Hani mesela bir haber bekliyorsundur e, ya da neyin netleşmesini istiyorsun. Belki o an doğru zamanlama değil, bir sürece ihtiyacın var. Bunu göremiyor olabilirsin. Tez canlı olmak seni yıpratabilir. Evet, kuru öksürük gözüküyor arkadaşım ve bir ödem oluşma, şişlik oluşma durumlarınız var. Ya karın kısmınızda ya bacak kısımlarınızda olabilir. Ee, iştahınız artacak gibi. Bu sıralar daha fazla yeme ihtiyacı duyabilirsin ve kilo ile alakalı bir kilo alma ihtimaliniz olabilir. Evet, e, ve gökkuşağı çıkmış, çok sevineceksin. Aşkta aradığını bulacaksın ya da evlilikte mutluluğu bulacaksın. Bir tamamlanma gözüküyor burada. E, kiminiz yeni bir aşamadasınız. Yani evlilik arifesinde olabilirsiniz. Ama bir düzen, bir ev. Eğer böyle değilse de e, evliliğinizde bir e, muhabbetleriniz artabilir. Ama eşinin de seni kıskandığını görüyorum. Burada bir kıskançlık enerjileri de var arkadaşlar. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabıma da sevenlerimi, takipçilerimi orada da bekliyorum. Ve videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.